Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde çevre ve toplum ünitesi içerisinde çevre sorunları ve atıklar üzerinde duracağız. Çevre sorunları ve türleri. Geçmiş yıllardan günümüze kadar gelen süreç içerisinde değerlendirdiğimizde çok eski yıllarda çevre sorunları önemli bir sorun teşkil etmiyordu. Çünkü elde edilen ürünler doğada geri dönüşüm halindeydi. Ancak teknolojinin gelişmesi, buna bağlı olarak bir takım atıkların daha fazla olması ve bunların geri dönüşümünün zor olması sonucunda çok önemli çevre sorunları yaşanmaya başlandı. Biz bu çevre sorunlarını gruplandırdığımızda özellikle bazıları küresel olayı etkilemekte. Örneğin küresel iklim değişikliği, orman tahribatı, asit yağışları ve ozon seyrelmesi gibi. Bunlar oldukça geniş alanları etkilemekte. Bunun yanı sıra daha dar alanlarda, daha dar bölgelerde çevre kirliliklerini görmemiz mümkün. Bu çevre kirliliği dediğimiz zaman özellikle hava, su, toprak, ses, radyoaktif, besin ve ışık kirlilikleri karşımıza çıkmakta. Şimdi bizler bunları kısa kısa değerlendireceğiz. Arkadaşlar bunlardan birincisi su kirliliği. Yine geçmiş yıllardan günümüze gelene kadar bizim kullandığımız sular çeşitli derecede kirlenmiştir. Çok eski yıllara gittiğimiz zaman suların temiz olduğunu görüyoruz. Çünkü sanayi tesisleri az, nüfus az. Bunun sonucunda su kirliliği oldukça az. Hatta eski bir atasözü vardır. Akan su kir tutmaz, pislik tutmaz diye. O dönemde akan sular, akarsular rahatlıkla kullanılabiliyordu. Oradaki sular içilebiliyordu. Ama günümüze doğru geldiğimizde yine nüfusun artması, sanayileşmeyle beraber bu suların kirlendiğini görmekteyiz. Sulardaki kirlilik fiziksel, kimyasal ve biyolojik olarak değerlendirebiliyoruz. Bu suların kirliliği dediğimizde örneğin fiziksel olarak bir takım atıkların buraya bırakılması, partiküllerin, maddelerin bırakılması. Bunun yanı sıra kimyasal dediğimizde evsel atıklar, deterjan, yağ, fabrikalardan çıkan atıklar, bunlar yine suyu kirletmekte. Biyolojik dediğimiz zaman da bir takım bakteriler, mikroplar su kirliliğine neden olmakta. Hızlı nüfus artışı su kirliliğinin temel nedenlerinden biridir. Bilinçsiz çevre kullanımı yine aynı şekilde. Sanayi atıkları suları önemli ölçüde kirletmekte. Tabi burada sanayi atıkları dediğimiz zaman veya su kirliliğinden bahsedildiğinde özellikle yine Marmara bölgemiz dikkat çeker. Örneğin son günlerde Marmara bölgesinde özellikle Ergene Çayı üzeri tamamen atıklarla kaplanmıştır. Suyu görmek bile mümkün değildir birçok yerde. Bu güzel bir örnektir. Beşeri faaliyetler sonucu ortaya çıkan organik, inorganik, radyoaktif ve biyolojik maddeler yine suların kirlenmesine neden olmakta.
Bunun dışında evsel atıklar dediğimiz deterjan, yağ atıkları direkt kanalizasyonlar veya sulara karıştığında yine su kirliliklerini ortaya çıkartmakta. Bir diğer kirlilik çeşidi hava kirliliği. Arkadaşlar, havayı kirleten bir takım maddeler yer almakta. Bunların tabi isimleri bizim karşımıza çok çıkmaz ama yine de burada belirtelim. Kükürt dioksit, azot oksit, karbon monoksit, hidrokarbonlar, organik ve partikül maddeler ile bir takım radyoaktif maddeler hava kirliliğine neden olmakta. Yine çok çok eski dönemlere gittiğimizde havanın kirlenmediğini görüyoruz. Ama yine aynı nüfusun artması, özellikle bir takım kullanılan fosil yakıtlar, bu çok önemli. Petrol gibi, doğalgaz gibi, kömür gibi bunların kullanılması havayı kirletmekte. Burada karşımıza iki tip hava kirliliği çıkıyor. Genelde testlerimizde bu karşımıza çıkmakta. Birisi Londra tipi hava kirliliği, diğeri Los Angeles tipi hava kirliliği. Yani burada küçük bir farklılık var. Londra tipi hava kirliliğinde konutlar ve sanayi tesislerinden çıkan zehirli gazların kış mevsiminde sis ile birleşmesi sonucu oluşan kirliliktir. Konutlar ve sanayi. Burada özellikle fosil yakıtlar, buradan çıkan zehirli gazlar kış mevsiminde özellikle oluşan sisle birleşiyor ve hava kirliliği oluşturuyor. Los Angeles tipi hava kirliliğinde ise büyük şehirlerde egzoz gazlarının, yine bunun altı çizilmesi gerekir. Daha çok araçların bulunduğu yerlerde sis ile birleşmeyle sonucu oluşan kirlilik de Los Angeles tipi hava kirliliği olarak karşımıza çıkmakta. Londra tipinde konutlar, sanayi tesisleri dedik. Örneğin Zonguldak, Ereğli ya da Karabük, Kardemir tesisleri var demiştik. Bunların bulunduğu yerlerde atıklar havaya karışmakta. Bu bölgede oluşan sisle beraber Londra tipi hava kirliliğini oluşturmakta. Ama taşıt dediğimizde, egzoz gazları dediğimizde, sis dediğimizde örneğin İstanbul aklımıza gelir. İstanbul'da Los Angeles tipi hava kirliliğini görmemiz de mümkündür. Evet arkadaşlar. Çok fazla doğal çevreyi kirletmeyen ama yine de bir takım olumsuz sonuçlar olan ışık kirliliğinden de bahsedebiliriz. Işığın yer, miktar, yön ve zamanlama olarak yanlış kullanımı sonucu ortaya çıkan kirliliktir. Burada özellikle ışığın fazla kullanılması, gereksiz kullanılması sonucunda bir takım olumsuz sonuçlar oluşabiliyor. Bazen insanların psikolojisini bozabileceği gibi özellikle kuşların göç yollarının etkilemesi açısından önemlidir. Çok yüksek binalarda ışıklandırma yapılması kuşların yanlış yönlendirilmesine ya da bu binalara direkt çarpıp onların zarar görmesine neden olabilmekte.
Toprak kirliliği ise insan etkinlikleri sonucu toprağın fiziksel, kimyasal ve biyolojik dengesinin bozulması sonucu ortaya çıkan bir kirliliktir. Özellikle kullanılan tarım ilaçları, yine en fazla etkisi olan endüstriyel kirlenme, atılan katı atıklar, bunlar beraberinde toprak kirliliğini meydana getirmekte. Erozyonu da bunlar içerisinde sayabiliriz. Erozyonla beraber toprağın üst kısmındaki verimli kısım gitmekte ve toprak bu şekilde zarar görmekte. Ses kirliliği diğer bir kirlilik içerisinde karşımıza çıkıyor. Gürültü kirliliği diye olarak karşımıza çıkmakta bu. Bazen de bu şekilde değerlendirilebilir. Normalden daha fazla seslerin olması. Buna neler neden olabiliyor dediğimizde hızlı nüfus artışı, insanların çok fazla bulunduğu yerler, teknolojik gelişme, trafiğin yoğun yaşandığı yerler, büyük şehirler, fabrikaların oluşturduğu gürültüler, ulaşım araçları, bunların beraberinde ses kirliliği ortaya çıkmakta. İnsanlar belli seslere kadar veya desibele kadar etkilenmez ama belli desibelden sonra özellikle 80 desibel diye belirtilir. 80 desibelden sonra insanlarda bir takım sonuçlar, zararlı sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Örneğin işitme kaybı. Bu geçici de olabilir, kalıcı da olabilir. İnsanlarda stres, sinirlilik gibi bir takım olaylar ortaya çıkarabiliyor. Uyku düzenini bozma, dikkat dağınıklığı bunlar içerisinde yer almakta. Ses kirliliği içerisinde arkadaşlar. Radyoaktif kirlenme, radyoaktif maddelerden uranyum, radyum, radon ve toryum gibi bir takım radyoaktif maddeler. Bunlar çevreye yayılan ışınlar ve partikülleri yine kirlilik oluşturmakta. Özellikle nükleer denemeler, nükleer santral kazaları, televizyon, bilgisayar ve buna benzer araçlar, röntgen, tomografi gibi bir takım cihazların yaydığı radyasyon insan sağlığını önemli ölçüde tehdit eder. Bununla ilgili dünyada tabii çok önemli bir kaza yaşanmıştır. Çernobil faciası diye gündeme gelmiştir. 1986 yılında meydana gelen kaza sonucu, patlama sonucu birçok insan ölmüştür. Etrafa radyoaktif maddeler yayılmıştır. Bu sadece Ukrayna, o zaman Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ydi. Şu anda Ukrayna'da yer alan bu santral sadece kendi ülkesini değil birçok başka ülkeyi de etkilemiştir. Karadeniz'in güneyinde yer alan bizim ülkemizde de özellikle Karadeniz kıyıları, Bartın olsun, Zonguldak olsun, yine Rize, Trabzon kesimleri, bu kesimlerde bu kirliliği biz yaşadık. Hatta o dönemde özellikle buradaki bir takım ürünlerin kullanımı kısıtlandı ya da insanlar bunlardan kaçtılar, kullanmaktan kaçtılar.
Besin kirliliği dediğimizde bizim kullandığımız bitkisel ve hayvansal gıdaların fiziksel, kimyasal ve biyolojik kirlenmeye maruz kalarak besin değerini kaybetmesi şeklinde ortaya çıkıyor. Bunu da biz fiziksel, kimyasal, biyolojik olarak 3 gruba ayırabiliyoruz. Fizikselde direkt besinlerin içerisine katı maddelerin, parçacıkların katılması, cam kırıkları, metal parçaları, saç, tırnak, bir takım böyle böcekler, bunların girmesiyle oluşan kirlilik fiziksel besin kirliliği. Kimyasal dediğimiz zaman özellikle besinlerin içinde bulunduğu kaptan çözünme sonucu geçen metaller, tarım ilaçları, kimyasal gübreler, deterjanlar şeklindedir. Bunlar suyun kimyasal yapısını ve besinlerin kimyasal yapısını bozmakta. Biyolojik besin kirliliği dediğimiz zaman besinlerin bileşiminde bulunan zehirli maddeler ile besinlere çevreden bulaşan çöpler ve sulardan bulaşan bir takım mikroplar besin kirliliğini ortaya çıkartmıştır. Evet arkadaşlar, bunlar değişik kirlilikler olarak karşımıza çıkmakta. Bunun dışında bir de kullanılan enerji kaynakları vardı. Zaten en önemli çevre kirliliğine neden olan unsurlar içerisinde biz bunlardan bahsettik. Bunlar tekrar hatırlayalım, fosil yakıtlardı. Bu fosil yakıtların kullanılması bir de bazı madenlerin çıkarımında yine çevresel bir takım sonuçlar, hatta sorunlar ortaya çıkmakta. Bunlardan bir tanesi termik santraller. Hatırlarsınız, fosil yakıtlar kullanılıyordu. Özellikle bizim ülkemizde linyit çok fazla. Linyitle çalışan termik santraller oldukça fazladır. Ama diğer fosil yakıtlar kullanılarak biz enerji elde ediyoruz ve biz bunlara termik santral adını veriyoruz. Buradan çıkan gazlar, partiküller, maddeler hava, toprak ve su kirliliğine yol açmakta. Bu santrallerde kullanılan suyun ortama sıcak olarak bırakılması su kirliliğine de yine yol açacaktır. Özellikle bir takım soğutma çalışmaları esnasında bu sular kullanılıyor. Daha sonra direkt ortama bırakılıyor. Normal suların sıcaklığını arttırarak burada bir takım zararlı olayların ortaya çıkmasına neden oluyor. Yine bu partiküller asit yağmurların oluşumuna neden olacak ve tarım ürünlerinde verim kaybına da neden olacak. Özellikle termik santrallerden çıkan partiküller, küçük parçacıklar tarım ürünlerinin ya da oradaki bitkilerin üzerini kaplayacak ve gelişimini engelleyecek. Bununla beraber hava kirliliği solunum yolu hastalıklarında da artış gösterebilir. Bunu geçmiş yıllarda dünyanın değişik ülkelerinde biz bu örnekleri gördük. Özellikle akciğer, solunum yolu enfeksiyonlarına ya da hastalıklarına yol açmakta. Bir diğer yine fosil yakıt petrol. Petrolün çıkarımı, kullanılması, nakliyesi esnasında bir takım sorunlar ortaya çıkabilmekte. Petrol arama ve sondaj çalışmaları esnasında karalar ve okyanusların doğal ortamı bozulur. Bu sondaj esnasında oradaki ekosistemde bir takım olumsuz olaylar gerçekleşebilir. Petrol ürünlerinin kullanımı esnasında havada önemli karbondioksit artışı görülür. Ayrıca taşıma esnasında bir takım tanker kazaları da su kirliliği yaşatabilir.
Arkadaşlar bununla ilgili yine geçmiş dönemlerde birçok tanker kazası meydana gelmiştir. Bunlar özellikle suların kirlenmesine neden olmuştur. Evet, nükleer santralleri biraz önce belirttik zaten ve Çernobil örneğini vermiştik. Burada yine bir takım olumsuz sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Onun dışında geri dönüşümün yapılabildiği, doğaya fazla zarar vermeyen bir takım enerji kaynakları var. Bunlardan da kısaca söz etmek istiyorum. Hidroelektrik santraller dediğimizde barajlar, barajlardan suyun bırakılması ve kinetik enerjinin elektrik enerjisine dönüşmesi olayıydı hidroelektrik santraller. Hidroelektrik santrallerin yapılması yine çevreye zarar verir. Havaya çok fazla zarar vermese de özellikle geniş bir alanda suların birikmesi o bölgede yaşayan canlıların, bitkilerin ve hayvanların zarar görmesini sağlayabilir. Bu arada bir takım tarihi yapılar, eski yapılar ve oradaki yerleşim alanları, evler sular altında kalabilir. Bununla ilgili en güzel örneği de Ilısu Barajı'nı örnek olarak verebiliriz. Batman-Mardin arasında Hasankeyf diye sık sık gündeme gelen ve oradaki tarihi kalıntılar sular altında kalacak diye medyada da gündeme gelmişti. Oradaki tarihi yapıların birçoğu başka alanlara taşındı ve şu anda orada su tutuldu. Güneş enerjisi temiz ve çevre dostu bir enerji kaynağıdır. Kurulum maliyeti biraz yüksektir ve bir de tabii ki güneşe ihtiyacımız var. Bulutlu gün olduğu zaman burada sıkıntı yaşıyoruz. Güneş enerjisiyle ilgili kısa bir hatırlatma yapmam gerekirse burada. Güneş enerjisi potansiyeli bizim ülkemizde en fazla Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer almaktaydı. Ama en çok kullanan Ege ve Akdeniz kıyılarıdır. En az güneş enerjisinden faydalanan yer neresidir diye sorulduğunda ise hatırlarsınız burası da Karadeniz kıyılarımız olacak. Çünkü bulutlu gün sayısı çok fazla, güneşli gün sayısı azdır. Rüzgar enerjisi dediğimiz zaman son yıllarda özellikle Türkiye'de gelişme gösteren, özellikle okyanusa kıyısı olan yerlerde daha etkilidir. İngiltere olsun, Kuzeybatı Avrupa ülkeleri olsun, ABD ve Kanada olsun buralarda gelişme göstermiştir. Bizim ülkemizde de son yıllarda gelişme gösteriyor. Temiz ve çevre dostudur. Kurulumu yani çok zor değildir, maliyeti çok yüksek değildir ama az da olsa tabii zararı vardır. Özellikle geniş alanlara ihtiyaç duyar. Bu türbinlerin kurulması için geniş bir alan işgal ediliyor. Gürültü yapması ve bazı çevreciler görüntü kirliliği yapmasını da belirtir. Bazen de kuş ölümlerine neden olması yine çevreciler tarafından eleştirilen bir konudur rüzgar enerjisi içerisinde. Jeotermal enerji de yine temiz ve yenilenebilir bir özelliği vardır. Burada özellikle o sıcak suların kullanıldıktan sonra çevreye bırakılması yine bir takım bitki ve hayvanların zarar görmesini sağlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buraya kadar bahsettiğimiz çevre sorunları vardı. Bunun dışında bir de dedik ki küresel çevre sorunları var. Yani dünyamızın geniş bir alanını etkiliyor. Bunlar içerisinde küresel ısınma, küresel iklim değişikliği ilk planda yer almakta. İnsan faaliyetleri sonucu sera etkisi yapan gazlar, bunlar genelde karbonlu gazlardır, karbonlu bileşiklerdir. Karbondioksit olsun, metan olsun, diazotoksit, kloroflorokarbon gazı. Bunlar atmosferdeki oranların hızla artmasıyla bu tür küresel iklim değişikliği gerçekleşmekte. Arkadaşlar bu gazların havaya salınmasıyla beraber havada bir sera etkisi yaratılır. Yeryüzünden yansıyan güneş ışınları uzay boşluğuna, atmosferin üst katmanlarına çıkamaz ve dünyada yavaş yavaş dünyanın ısındığını görmekteyiz. Böyle bir etkisi vardır. Çok önemlidir. Bununla ilgili birçok Kyoto toplantısı gibi, sözleşmesi gibi sözleşmeler imzalanmıştır. Ama halen bu iklim değişikliği yavaş yavaş adım adım ilerlemekte. Sonuçları yavaş yavaş oluyor ama çok da önemli, insanların tamamını ilgilendirebilecek önemli sonuçları da ortaya çıkmakta. Bunlardan birkaçını ben size belirteyim. Örneğin kutup bölgeleri ve dağların yüksek kesimlerinde buzulların erimesi. Hepimizin medyada da televizyonlarda duyduğumuz buzullar eriyor, buzullar küçülüyor diye bahsediliyor. Tabi bunların azalması, buzulların veya kutup bölgelerinin daralması burada yaşayan canlıların yaşam alanını da daraltacaktır. Kutuplarda donmuş topraklarda çözülmeyle birlikte binlerce yıldır içerisinde bulunan metan gazının atmosfere bırakması yine olumsuz bir etkidir. Akarsu, göl ve yeraltı sularına ait rezervlerin azalmasına neden olmakta. Arkadaşlar bu küresel ısınmayla beraber özellikle kurak alan yerlerin iyice kuraklaşacağı, çöl bölgeleri olsun ya da kurak alanlar, karasal iklimin görüldüğü yerlerde karasallık daha da çok artacaktır. Tam tersi yağışın çok olduğu, su kaynaklarının çok olduğu yerlerde ise bu sefer sel felaketleri görülecektir. Bunu da unutmayın. Deniz seviyesinin yükselmesi yine önemli. Özellikle deniz kıyısı olan, okyanuslara kıyısı olan alanlar ya da Hollanda örneği çok verilir. Hollanda gibi deniz seviyesinin hemen altında hatta topraklar bulunan bir ülkede önemli ölçüde değişiklikler meydana gelecektir. Sıcaklık artışı insan sağlığını yine tehdit edecektir. Salgın hastalıklara yol açacaktır. Tarımsal üretim yine bundan olumsuz etkilenecek. Biraz önce belirttiğim gibi bir takım ekstrem olaylar görülecek. Sel, kasırga, fırtına, orman yangınları gibi doğal afetler daha sık yaşanacak. Ve beraberinde su sorunu, kuraklık, kıtlık, hatta toplumsal ölümlere bile neden olabilecek.
Dünya genelini ve küresel çapta ilgilendiren bir olay da ozon tabakasının seyrelmesi. Arkadaşlar ozon gazı yine hatırlarsanız atmosferin yapısında stratosferin üst kısmında yer alıyordu. Stratosferin üst katmanında bulunan ozon tabakası güneşten gelen zararlı ışınları süzüyor. Böyle bir faydası var. Ancak yine bir takım beşeri faktörler, özellikle insanların atmosfere saldığı gazlar, bunlar içerisinde en önemlisi kloroflorokarbon gazı. Bunun salınımıyla beraber ozon tabakasında son yıllarda incelme görülmüştür. Ozon tabakasının delinmesi diye yine gündeme gelmiştir. Bu olay özellikle yine sanayi faaliyetleri, bir takım ev aletleri, klimalar gibi, buzdolapları gibi, bir de deodorantlar, bu çok gündeme geliyordu. Deodorantlarla beraber havaya kloroflorokarbon gazı salınıyor. Bu gaz ozon tabakasındaki ozonla tepkimeye giriyor ve bunları çözüyor, parçalıyor. Ya da moleküler oksijenle atomik oksijenin birleşmesi esnasında bu olayı engelliyor. Bundan dolayı ozon tabakası seyrelmiştir. Ozon tabakasının görevi zararlı ışınları süzmekse bu tabaka seyreldiğinde tabii ki daha çok zararlı ışınlar dünyaya ulaşacaktır. Bununla beraber bir takım cilt kanseri ve göz hastalıkları yine ortaya çıkacaktır. Önemli sonuçları vardır, bunu unutmayın arkadaşlar. Evet, yine asit yağmurları, asit yağışları diye değerlendirebileceğimiz bir diğer konu. Burada da özellikle sülfür ve azot oksit gibi kimyasal maddelerin su buharı ile birleşerek aside dönüşmesi ve yağışlarla yeryüzüne inmesidir. Bir takım sanayi faaliyetleri, yine nüfus, yine sanayileşme, hepsinde aynı etken vardır. Atmosfere bol miktarda sülfür ve azot oksit bırakıyor. Bunlar havadaki su buharıyla birleşiyor ve asitik özellik kazanıyor. Daha sonra bunlar yeryüzüne iniyor, özellikle yağışlarla ve bir takım zararlı sonuçlar da ortaya çıkmakta. Bunlar içerisinde yine en popüler bilinen tarihi eserlere zarar verilmesi. Özellikle dışarıda geniş alanlarda yer alan, üzeri belki kapanamayacak tarihi eserler zamanla bu asit yağmurlarına maruz kala kala arkadaşlar eski özelliğini kaybetmekte. İnsanlarda solunum yolu hastalıkları, özellikle astım ve bronşit gibi bunların olmasına yol açar. Suların asit dengesini bozar. Yine bitkilerin büyümesini engeller ve özellikle yeraltı sularını kirletir. Bunu unutmayın. Bunların dışında çölleşme ve biyoçeşitliliğin azalması yine küresel sorunlar içerisinde yer almakta diyelim. Arkadaşlar bu küresel sorunlar var dedik, sanayi gelişmiş dedik, insanlar sürekli üretim yapıyor, doğal kaynaklardan aşırı derecede faydalanıyor. Bütün bu çalışmaların sonucunda da bir takım atıklar ortaya çıkıyor. Son olarak da bu atıkları belirteceğim.
Atıklar dediğimizde katı atıklar, gaz atıklar ve sıvı atıklar olarak karşımıza çıkmakta. Yine dersimizin başında belirttik, geçmiş dönemlerde çok fazla atık olmazdı. Ya da bu atıklar organik bileşikler olduğu için doğada kendinden çözülür giderdi. Ama şimdi artık bir sorun haline geldi. Bu katı atıklar içerisinde özellikle çöpler örneğin. Yani geçmiş dönemlerde çöpler birer dağ şeklinde yığın halini alıyordu ve çok önemli zararları oluyordu. Bir takım patlamalara, metan gazının sıkışması sonucu patlamalara neden olabiliyordu. Biz bunu özellikle İstanbul'da Ümraniye çöplüğünün patlaması gibi bir faciayla gördük, gözlemledik. Katı atıklar. Çeşitleri dediğimizde evsel, endüstriyel, tehlikeli, özel, tıbbi, tarımsal bu şekilde gruplandırabiliriz. Bunun dışında bahçe, inşaat ve moloz atıkları katı atıklar içerisindedir. Yüzey ve yeraltı sularını kirletir, toprağı kirletir, rahatsız edici bir kokusu vardır, hava kirliliğine ve hastalıklara neden olabilir katı atıklar. Gaz atıklar dediğimiz zaman sanayi tesisleri, konutlar, taşıtlar, çöp depolama alanları, fosil yakıtları kullanımı ve yangınlar, bunlar da gaz atıklarının ortaya çıkmasını sağlamakta. Gaz atıklar hava kirliliği, küresel ısınma, asit yağmurları, ozonun seyrelmesi, yangın ve patlamalar can sağlığını olumsuz yönde etkiler. Sıvı atıklar dediğimizde özellikle kanalizasyon ve fabrika atıkları, tarım ilaçları, civa bileşikleri bunlar sıvı atık olarak karşımıza çıkmakta. Bunların etkilerini üç şekilde değerlendirebiliriz. Fiziksel kirlilik, suyun sıcaklığı, koku ve tadının değişmesi, fiziksel özelliklerin değişmesi. Kimyasal kirlilik dediğimizde sıvı atıklar içerisinde suda civa, kurşun gibi ağır metallerin birikmesi kimyasal kirliliğe neden olur. Biyolojik kirlilik dediğimizde ise suda bakteri, alg ve bir takım küflerin oluşması da sularda biyolojik kirliliğe neden olmakta. Arkadaşlar bunlar atıklar dedik. Atıklar son yıllarda günümüzde artık tabii geri dönüşüm olarak değerlendirilmekte, kullanılmakta. Artık çöpler böyle bir yığın, bir dağ yumağı halini almamakta. Bizler bu çöplerden faydalanıyoruz. Hatta artık ülkeler birbirlerinden çöpleri ister oldu. Örneğin İskandinav ülkeleri Avrupa'nın çöplerine talip oluyor. Bize çöplerinizi verin diye. Siz de zaten bunları artık günlük yaşantınızda gözlemliyorsunuz. Çöplerden insanlar bir takım ürünleri topluyorlar. Bunlar metal ürünleri alıyorlar, plastik ürünleri alıyorlar, camları alıyorlar, kağıtları alıyorlar ve organik maddeler kalıyor.
Metal, plastik, cam, kağıt. Bunlar tekrar geri dönüşüm halinde kullanılabilir şekle geliyor. Bu tabii ülke ekonomisi için faydalıdır. Geriye kalan organik kalıntılar oluyor. Bunlar da yakılarak elektriğe dönüştürülüyor. Bununla ilgili çalışmalar ülkemizin değişik yerlerinde yapılmakta arkadaşlar. Geri dönüşümle beraber doğal kaynaklar korunur, enerji tasarrufu sağlanır, atık miktarı azalır, çevre kirliliği azalır ve sonuç olarak ülke ekonomisine önemli ölçüde katkı sağlar. Bunu da unutmayın. Evet arkadaşlar, böylelikle çevre ve toplum içerisinde çevre sorunları, atıklar ve kirlilik üzerinde durduk. Şimdi bununla ilgili birkaç soruyu çözerek konuyu biraz pekiştirelim. Birinci soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi küresel çevre sorunlarından biri değildir diyor. Küresel, yani bütün dünyayı ilgilendiren. Su kirliliği, küresel ısınma, asit yağmuru, ışık kirliliği, ozonun seyrelmesi. Bunlar içerisinde su, asit, ozon ve küresel ısınma dünya genelini ilgilendirir. Ama ışık kirliliği daha dar bir alanda görülen bir kirliliktir. O yüzden cevabımız D olarak karşımıza çıkmakta. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşümün sonuçlarından biri değildir? Enerji tasarrufu sağlanır, doğal kaynaklar korunur, üretim maliyetlerinde azalma, atık miktarı artar, çevre kirliliği azalır. Burada tabii ilk dikkat çeken katık miktarı artar diyor. Tam tersi bu katık miktarı atık miktarlar kullanılıyor ve azalma gösteriyor. O zaman cevabımız D şıkkı olarak karşımıza çıkmakta. Öncüllerimiz verilmiş. Yukarıdakilerden hangileri ozon tabakasının seyrelmesinde daha etkilidir diye. 1. Ulaşım, 2. Tarım, 3. Endüstrileşme, sanayileşme, 4. Turizm etkinlikleri. Acaba bunlardan hangisi ozon tabakasının seyrelmesine daha çok etkili oluyor? Hepsinin az çok etkisi vardır ama en fazla etki ulaşım, tarım demiş, endüstrileşme, turizm. Ulaşım faaliyetleri, özellikle araçlar, sanayi faaliyetleri daha çok etkili olmakta. O yüzden cevabımız B şıkkı olarak yine karşımıza çıkmakta. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğine en fazla neden olur? Su gücü, hidroelektrik santraller yani, gelgit enerjisi, rüzgar, petrol ve jeotermal. Burada artık biz fosil yakıtların neler olduğunu öğrendik. Petrol de bunlardan biriydi ve çevreye önemli ölçüde zarar vermekteydi. Petrolü hemen burada işaretleyeceğiz. Öncüllerimiz verilmiş. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri toprak kirliliğine neden olmaz? 1. Aşırı ilaçlama. 2. Nadas uygulaması. 3. Asit yağmurları. 4. Sanayi atıkları. Bunlar içerisinde birinci öncül aşırı ilaçlama tabii ki toprak kirliliğine neden olmakta. Asit yağmurları yine toprağı kirletmekte ve sanayi atıkları da kirletiyor. Ama nadas uygulaması toprağın kirlenmesi değil, hatta toprağın verimini arttırmasıyla ilgiliydi. O yüzden cevabımız B şıkkı olarak karşımıza çıkmakta.
Diğer bir soru da Londra tipi hava kirliliğini tekrar burada belirtmiş. Londra tipi hava kirliliği fosil yakıtların yanması sonucu ortaya çıkan dumanın sisle karışmasıyla oluşan kirliliktir. Ve bize soruyor aşağıdaki illerimizin hangisinde en fazla görülür diye. Biz zaten konuyu anlatırken de belirtmiştik. Buradaki Iğdır, Muş, Konya, Kars illerini vermiş ve İstanbul. Tabii ki İstanbul'da biz bu kirliliği görmekteyiz. Yedinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi doğal çevre koruması ve çevre kirliliğinin engellemesi için alınacak önlemlerden biri değildir? Doğal çevre korunması ve çevre kirliliğinin engellenmesi için alınacak önlemlerden biri değildir. Ağaçlandırma çalışması, geri dönüşümün uygulamalarının yaygınlaşması, fosil yakıt kullanım alanının genişletilmesi, organize sanayi bölgelerinin oluşturulması. Bunlar içerisinde ağaçlandırma çalışması, geri dönüşüm, organize sanayi bölgesinin oluşturulması arkadaşlar olumludur. Ama fosil yakıt kullanım alanının genişletilmesi, bununla beraber doğaya daha çok zarar vereceğimiz için bu önlemlerden biri olamaz. O yüzden cevabımız C şıkkı olarak karşımıza çıkmakta. Sanayinin yoğun olduğu yerlerde fabrikalardan çıkan gaz atıklar çevreye oldukça fazla zarar verir. Aşağıdaki kentlerden hangisinde bu durum daha çok yaşanır? Muğla, Aydın, İzmit, Karaman, Ordu illerini vermiş. Arkadaşlar burada tabii dikkat etmemiz gereken konu şu. Sanayinin yoğun olduğu yerler diyor. Burada gelişmiş bir ilimizi arayacağız. Sanayinin çok fazla en yoğun olan ilimizi arayacağız. Orada da karşımıza yine İzmit çıkmakta. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yukarıdakilerden hangileri küresel ısınmaya neden olur? Fabrikaların açılması, termik santraller, taş ocakları açılması, jeotermal santrali kurulumu. Bunlardan hangisi küresel ısınmaya neden olur diye soruyor bize. Fabrikaların açılması ve özellikle termik santraller küresel ısınma üzerinde oldukça etkilidir. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Evet. Böylelikle dersimizi bitiriyoruz. Hepinize başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.